Yapış sağ tarafa bas bas W'ne bas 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 sağdan çık sağdan çık gel gel kovalıyoruz bak yine arkada kalan kesiyoruz. Lan 1'e 5 buraya gel. Hadi arkada kalan şu çözmeciyi tut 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 bize kitle şunu. Kes şunu hemen kes şunu kes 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 tamam bekle dolan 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 dolan. Şaman dön şimdi taşın etrafına bata dön taşın etrafına bata dön. Dön aslanım benim dağınık çapata dön dağınık çapata dön dağınık çapata. Süpersin ekip süpersin. Şimdi bekle tılsımda karambole tılsımda aslanım benim tılsımda. Çözmeciler çalış aslanım benim çalış aslanım benim. Şimdi taşın önünde kal taşın önünde kal taşın önünde kal. Onların yarısı da taşın önünde kal. Onların yarısını kesiyoruz bak. Onların kapının etrafını kesiyoruz ekip. Onların kapının etrafını kes. Onların kapının etrafını kes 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 kes. Geç onların kapının etrafını. Şamanlar gelecek bak patlayacak sağ tarafa geç patla şamanlar geç. Geç sağ tarafa patla geç sağ tarafa patla geç sağ tarafa patla geç aslanım benim patla geç. Süpersin ekip bekle bekle onların kapıda kal onların kapıda kal onların kapıda kal. Kal tekle patlaması geldi. Tekrardan çık patla tekrardan kalk patla tekrardan kalk patla. Kalk aslanım benim patla kalk aslanım benim patla süpersin. Çözmeciler çalış aslanım benim çalış aslanım benim çalış aslanım benim süpersin. Tekle bak sağ tarafa tekliyor çadır hizası beyler. Çadır hizasını tekle çadır hizasını tekle herkes. Bütün ekip çadır hizasını tekle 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 şamanlar dön çadır hizasına patla. Duvar diplerine doğru çitlere doğru geç aslanım benim patla geç. Geç aslanım benim süpersin. Tekle çadır önünü bak sağ tarafta çadır önünü tekle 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 tekle. Geliyorlar dağınık dur dağınık dur dağınık dur dağınık dur. Sol tarafa tekrar patlıyoruz. Bekle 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 bekle. Taşı sol tarafa geç şamanlar geç şamanlar geç şamanlar geç. Geç aslanım benim patla geç aslanım benim patla geç aslanım benim patla. Süpersin bekle aslanım beni bekliyorsun çadır hizasında dolan çadır hizasında dolan çadırda dolan çadırda dolan dolan çadırda dolan çadırda şimdi taşın önü bir taşın önü tekliyoruz tam bizim kapıya doğru çekil çekil bizim yarasaya çekil bizim yarasaya bekle bizim yarasaya dolan dolan bizim yarasaya çözmeciler düze kitle bekle aslanım beni bekliyorsun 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 bekle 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 dolan bak sol tarafta bir tane dip dip maket var tekle şunu tekle şunu tekle şunu şamanlar sol tarafa bir sol tarafa iki geç patla geç sol tarafa geç sol tarafa geç geç aslanım benim sol tarafa orada geç sol tarafa orada işte böyle süpersin. Süpersin aslanım benim. Bekle. Bekliyorsun şimdi patlamanı tekrardan beklet. Patlamanı beklet. Patlamanı beklet. Şimdi sol tarafı tılsımlıyoruz beyler. Bütün ekip çadır hizasını tılsımla. Tılsımla çadır etrafını. Tılsımla çadır etrafını. Patlaman geliyor. Bir çadır etrafına hazırlan. Beklet patlamanı. Beklet patlamanı. Beklet patlamanı. Beklet patlamanı. Dağınık durun beyler. Dağınık durun bak. Oraya bir kişi 50 kişi durmayın. Dağınık durun. Çadır hizasına şamanlar dön bir çadır etrafına patla. Dön çadır etrafına patla. Arkada kalma bak. Sağ tarafta kalmayın.
Oğlum adam ya. Ben ona bir ya.
Sağ tarafta kalmayın. Çadır hizasında bak. Çadır hizasında onların yarısına doğru kovalıyoruz bak bunları. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Ölenler potunu motoru bassın. Bas aslanım benim. Bas sol tarafta kal. Bak sağ tarafı bırakın. Çadır hizasına gelin bak. Sağ tarafı bırakın. Bak dağılıyoruz bak beyler. Tekle çadır hizasını bekle patlama. Daha oradan gelecekler gelecekler. Bekle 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 bekle. Şimdi dön şamanlar. Şimdi dön şimdi dön şimdi dön şimdi dön şimdi dön. Dön dağınıkça dön dağınıkça aslanım benim. Dön dağınıkça süpersin. Tekle çadır önüne çadır önünü tekle çadır önünü tekle. Çözmeciler düze kitle. Çadır önünü tekle. Şamanlar tekrardan çadıra doğru dön. Dön bir dağınıkça tekrardan patla. Dön bir dağınıkça tekrardan patla. Aç farkını aslanım benim süpersin. Bekle aslanım benim. Bekle bekle şimdi. Şimdi bizim kapının sol tarafı. Şimdi bizim kapının sol tarafı şamanlar. Gör aslanım benim. Şimdi bizim kapının sol tarafı. Bizim kapının sol tarafı. Tekle tekle aslanım benim süpersin. Şimdi bizim kapının önündeki çözmeciyi tekle. Kapının önündeki çözmeciyi bir yaz kilat tamam süpersin. Dön çadıra tekrardan. Dön çadıra tekrardan. Dön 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 dön. Dön çadıra tekrardan. Dön aslanım benim. Dön aslanım benim. Dön çadıra dön çadıra dön çadıra bir kesek. Dön aslanım benim. Aldık oradan süpersin. Çık hemen oradan. Çık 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 çık. Çık tekrardan patlaman geldi. Tekrardan patlaman geldi. Çadıra doğru tekrardan dön bir daha patla. Dön bir daha dağınıkça patla. Dön bir daha dağınıkça patla. Dön bir daha dağınıkça patla. Üstüne koş. Koş full baskın oynayacağız. Bas bas patla aslanım benim. Dön üstüne tekrardan patla. Dön üstüne tekrardan patla. Süpersin. Tekrar patlaman geldi. Taşın önüne doğru çadır hizasına doğru geç bir daha patla. Geç bir daha patla. Geç bir daha patla. Tamam süpersin. Tekle çadırı, tekle çadırı, tekle çadırı. Herkes çadır hizasında. Bak çadır hizasını tekle. Çadır hizasını tekle. Tekle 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 tekle. Tekle bekle patlamanı. Patlamanı beklet. Patlamanı beklet. Patlamanı beklet.
Beklet patlamanı aslanım benim. Beklet patlamanı, beklet patlamanı.
Seni ben bir kere yakaladım ki.
Dön bir daha sol tarafa.
Yarra.
Dön bir daha taşı sol tarafa. Taşı sol tarafa, taşı sol tarafa şamanlar. Taşı sol tarafı kaçırma, kaçırma. Geç aslanım benim. Geç kaçırma. Kaçırma taşı sol tarafı. Geç tekle, geç tekle, geç tekle. Geç tekle aslanım benim. Süpersin. Bekliyorsun şimdi. Bekle karambol bekle, karambol bekle, karambol bekle. Bak taşı sol tarafında bizim şamanı düze gidiyor çözmecisi. Bak tekle şunu. Tekle çözmeciyi. Tekle, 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 tekle. Tekle. Dön şimdi sol tarafa patla şamanlar. Dön şimdi sol tarafa bir daha patla. Dön şimdi sol tarafa. En arkasına doğru geç bir daha patla. Geç bir daha patla. Geç bir daha patla. Geç bir daha patla. Patla aslanım benim, patla. Şimdi çadır bak sol taraf duvar dibine kesiyor. Çadırın önü sol taraf duvar dibi. Çadırın önünü kes, çadırın önünü kes, çadırın önünü kes. Kes çadırın önünü. Bekle patlama, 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 patlama. Patlama aslanım benim. Bekle patlama. Şimdi dön şimdi üstüne doğru geç patla. Geç üstüne patla. Geç üstüne doğru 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 patla. Tamam süpersin. Bekliyorsun, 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 bekliyorsun. Çok öldüm ya. Bekliyorsun. Beklet potunu, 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 potunu. Tekrar sol tarafa geç şamanlara patla. Geç şamanlara dağınıkça patla. Geç. Geç sol tarafa. Orospu evlatları kendinize gelin. Burnunuzu kırarım bak. Dur bir sigaramdan içmem lazım.
Sol taraftasın. Sol taraftasın aslanım. Gel çadıra.
Bekle sol taraf çadıra doğru geliyorlar. Çadıra doğru geliyorlar.
Gel çadıra.
Bekle kimse patlamasın.
Gel çadıra. 1.
Kimse patlamasın. Bekle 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 bekle.
Bekle 2. Bekle.
Şimdi dön çadıra hizasına patla.
Gir gel çadıra. Gel çadıra patla. Gel çadıra.
Dön şamanlar, dön çadıra, dön çadıra, dön çadıra, dön çadıra, dön.
Aslanım kendine gel.
Tamam.
Ne yapıyorsun ya?
Süpersin, bekle bekle bekle. Şimdi herkes taşın etrafına doğru gelsin. Gel taşın etrafına doğru. Gel taşın etrafına doğru. Gel taşın etrafına doğru. Bak şimdi ben 3'e kadar saydığımda herkes taşın üstüne çıkıyor, tamam mı?
Taşın solda.
Kimse inmesin. Çık taşın üstüne, çık taşın üstüne. Şamanlar bekle, üstümüze gelecekler. Çık taşın üstüne. Bütün ekip çık taşın üstüne, taşın üstüne çık, taşın üstüne çık. Bekle taşın üstüne, taşın üstüne çık çık çık. İn şimdi taştan, in şimdi taştan. Şimdi çık patla, çık patla, çık patla, çık patla. Bak taktiği yediler, gördün mü? Çık şimdi dağınıkça patla, çık şimdi dağınıkça patla. Arap kafanı orası çocuklar yiyeceğiniz tabi. Ne süpersin. Bekle, dolan şimdi, dolan şimdi, dolan şimdi, dolan şimdi. Şimdi herkes bizim kapının etrafına dönsün. Dön bizim yarasaya, dön bizim yarasaya, içimizdekileri kes. Tamam top tarafına doğru dön. Dön, dön bizim kapının etrafındaki şu çözmeciyi kes. Kes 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 kes. Bizim yarasaya dön. Dön bizim yarasaya. Dön bizim yarasaya beyler, bak onların yarasayı bırakın. İçimizdekileri kesiyoruz. Kes çözmeci bir daha, kes çözmeci bir daha, kes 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 kes. Kes şundan al sayın, al sayın, al sayın. Sağ taraftakini kes. Sağ taraf toptakini kes. Kes şu toptakini, kes şu toptakini. Süpersin. Şimdi sağ tarafa geliyorlar. Samanlar sağ tarafa geç. Geç aslanım benim patla. Geç sağ tarafa patla. Geç sağ tarafa patla. Geç sağ tarafa dağınıkça gir. Gir aslanım benim, gir aslanım benim, gir aslanım benim. Şimdi döndürme zamanı. Gir aslanım benim, gir aslanım benim. Tekrar patlaman geldi. Patlaması gelen devamlı patlasın. Devamlı patla, devamlı patla. Tamam süpersin. Bekliyorsun. Sağ tarafta kal bak. Sol tarafa geçme. Sağ tarafta kal. Sol tarafa geçme. Çadıra doğru geçme. Geçme, geçme çadıra doğru. Beyler geç, çadıra doğru geçme. Buraya gel. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, gel bu tarafa, gel bir tarafa, gel bir tarafa, gel bir tarafa. Bak şu tuttum birini. Tek tek şunu. Tekle şunu top tarafındaki şamanı.
Anam anam anam.
Tekle tekle geliyorlar. Dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur. Dön şimdi şamanlar patla. Dön şimdi patla, dön şimdi patla, dön şimdi patla. Dön şimdi patla aslanım benim. Süpersin. Şimdi bizim kapının önüne dön. Şimdi bizim kapının önüne dön. Dön bizim kapıdaki çözmeciyi kes. Kes aslanım benim çözmeci. Kes bizim kapıyı, kes bizim kapıyı, kapıyı kes, kapıyı kes, kapıyı kes. Kes aslanım benim kapıyı. Bekliyorsun tamam, karambol bekle. Bizim yarısanın bak bizim yarısı sağ taraf hazırlan bir. Bizim yarısı sağ taraf hazırlan iki. Bekle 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 bekle. Girme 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 girme. Şimdi gir. Şimdi gir şamanlar, şimdi gir şamanlar. Şimdi gir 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 aslanım benim. Çözmeci hortuma çık. Çözmeci hortuma çık. Süpersin. Tekle aslanım benim. Şimdi tekliyorsun gördüğünü, gördüğünü tekle, gördüğünü tekle. Şimdi bizim kapının sol tarafı. Bizim kapının sol tarafı bak. Bizim kapının sol taraftakileri tekle. Tekle aslanım benim, sıkışma kapıya, sıkışma kapıya. Kapıdan çık ortaya gir. Gir ortaya şamanlar. Dön bizim yarısaya patla. Dön bizim yarısaya patla. Dön bizim kapının etrafına dağınıkça patla. Dön aslanım benim dağınıkça patla. Dön aslanım benim dağınıkça patla. Dön aslanım benim dağınıkça patla. Süpersin. Şimdi sol tarafı kesiyor bak. Sol taraf var dibi. Sol taraf var dibi. Kes sol taraf var dibini. Kes sol taraf var dibini. Kes aslanım benim. Kes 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 kes. Kes sol taraf var dibini. Bekle onların yarısına kimse gidiyor. Şamanlar sol tarafa geç bir dağınıkça patla bizim kapının etrafına.
Geç bizim kapının etrafına dağınık çabata. Geç bizim kapının etrafına dağınık çabata. Süpersin, döndü savaş. Böyle aslanım benim, bekliyorsun. Sağ tarafa tekrardan patlama geldi. Gir dağınıkça, gir dağınıkça, gir dağınıkça, gir dağınıkça, gir dağınıkça. Gir aslanım benim dağınıkça. Gir sağ taraf duvar diplerini kes, duvar diplerini kes, duvar diplerini döndürdük aslanım benim. Süpersin, bekliyorsun. Bekliyorsun, karambol bekle. Sağ tarafa geliyorlar. Bak dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur. Sadece tekle. Şimdi dön şimdi sağ tarafa üstlerine doğru. Geç üstlerine doğru dağınık çabata. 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 Geç aslanım benim dağınık çabata. İşte böyle aslanım benim. Taşı bırak. Taşın önünü bırak. Taşın önünü bırak. Taşın önünü bırak. Taşın önünü bırak. Bırak aslanım benim taşın önünü. Tekle şimdi tekleri. Sağ taraf, sağ tarafı tekliyoruz bak. Sağ tarafı tekliyoruz. Tekle aslanım benim sağ tarafı. Tekle sağ tarafı. Tekle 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 tekle. O zihinseli kes. Dağınık dur, dağınık dur. Üstümüze geliyor. Dağınık dur. Şamanlar dön şimdi pata. Dön şimdi topa doğru pata. Dön şimdi topa doğru pata. Dön dön dön. Onların yarısına geçme, onların yarısına geçme. Topun etrafında kal, kal, kal topun etrafında. Şimdi herkes tekrardan bizim base'e dönsün. Dön dön dön. Dön bizim kapıya doğru, dön bizim kapıya doğru, dön bizim kapıya doğru. Şimdi kes, kes şu işimizdeki salak, kes şu işimizdeki salak, kes şu işimizdeki salak. Tamam bekle, dağıl hemen şimdi oradan. Dağıl şimdi oradan, dağıl şimdi oradan. Bekliyorsun. İçimize gelmelerini bekle, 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 bekle. Bekle aslanım, karambol olacak bak, taşın önü bak, taşın önü hazırlan, hazırlan, taşın önü bak, taşın önü sağ taraf, taşın önü sağ taraf, bekliyorsun. Bekle sadece, sadece bekle, sadece bekle, sadece bekle, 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 bekle. Bekle aslanım benim, bekle, şimdi dön şamanlar pata. Dön şimdi şamanlar pata, dön şimdi pata, dön şimdi dağınıkça, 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 yüklen. Yüklen aslanım benim, yüklen aslanım benim, süpersin, bekliyorsun. Karambolü bekle, karambolü bekle, karambolü bekle, karambolü bekle. Şu içimizdekileri düze kitle, bizim kapıya girenleri düze kitleyin. Bak taşın önünü bırak, taşın önünü salın. Sal taşını, bizim yarasaya dön. Dön bizim yarasaya, dön bizim yarasaya, dön bizim yarasaya, dön bizim yarasaya. Bak tamam, taşın sol tarafı bak. Taşın sol tarafına dön, taşın sol tarafına dön. Dön çadır hizasına doğru, dön çadır hizasına doğru, dön çadır hizasına doğru patla. Dön şimdi patla şamanlar, dön şimdi patla, dön şimdi patla, dön şimdi patla. Süpersin ekip, süpersin aslanım benim, süpersin aslanım benim. Bekliyorsun, onların yarısına geçme, onların yarısına geçme. Çadır hizasında kal, kal, kal çadır hizasında, bekle beni dinle. Çadır hizasında kal kanka, kal, kal çadır hizasında. İçimizdekilerini keseceğiz. Bekliyorsun, bekliyorsun. İçimize gelenleri bekle, içimize gelenleri bekle, içimize gelenleri bekle, bekle kardeşim, bekliyorsun, bekliyorsun aslanım benim. Bekle, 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 bekle. Sağ tarafta bak çözmesi var. Şunu tekle, tekle. Dağıl oradan geliyorlar, dağıl oradan, dağıl oradan, dağıl oradan, dağıl oradan şamanlar dön. Dön aslanım benim şimdi, dön şimdi, dön şimdi, bak aldığımız sayıya bak, süpersin. Bekliyorsun, dağıl hemen şimdi oradan, dağıl şimdi oradan, dağıl şimdi oradan, çık oradan hemen, çık hemen oradan. Bak sağ tarafta, bak sağ tarafta şamanı var bir tane. Bak bizim çözmeci düze gidiyor. Tamam kaçtı, kaçtı, tamam sal onu. Top tarafındayız bak beyler. Sol tarafa kimse geçmesin, sol tarafındayız. Bekle aslanım beni, top tarafında bekle karambolü. Karambolü bekle, karambolü bekle, karambolü bekle. Bekle karambolü, bekle karambolü. Sağ taraftayız bak. Top hizasını tekliyoruz. Tekle top hizasını. Tekle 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 şu top hizasındaki bak. Bir tanesini düze kilitledim bak. Dedim şunu tamam. Geçsin sağ tarafa patla. 15 kere ölmüşüm. Ananı götür. De sağ tarafı tekle. Top hizasını tekle. Çözmeciler sol tarafa, sağ tarafa gelin. Alın lan şu adamı. İki geç şimdi top üstüne, adamların üstüne doğru koş patla. Koş patla üstüne. İkili üçlü gruplara patlayın artık. Patla, full baskın oynuyoruz artık. Full baskın oynuyoruz. Full baskın oynuyoruz. Tekle aslanım benim. Tekle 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 tekle. Tekle tekle. Bekliyorsun bak geliyorlar üstümüze. Sağ tarafa geç bir daha dağınık çapata. Geç bir daha dağınık çapata. Ananı sikeyim. Harbi çok öldüm şu karambol yapacağım diye. Sağ tarafı tekle, sağ tarafı tekle, tekle sağ tarafı. Şimdi onların yarısaya bas aslanım benim, şamanlara bas. Bas onların yarısaya patlama, bas onların yarısaya patlama, patlama, bekle, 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 bekle. Tekrar patlama geldi. Şimdi onların kapının etrafına dağınıkça gir. Gir dağınıkça, gir dağınıkça, gir dağınıkça pata. Sağ tarafına doğru gir dağınıkça pata. Gir dağınıkça pata. Full baskın oynuyoruz. Gir aslanım benim, gir aslanım benim, gir aslanım benim. Şimdi topun sağ tarafı bak. Topun sağ tarafı beyler, topun sağ tarafı. Gir şimdi çözmeci hortuma çık, çözmeci hortuma çık. Çözmeci hortuma çık aslanım benim. Kitle düze, kitle düze, kitle düze. Süpersin ekip, süpersin. Çık hemen, çıkın hemen oradan, çıkın hemen oradan, aldık oradan. Tekrar patlaman geldi. Sağ tarafa üstlerine doğru, sağ tarafa üstlerine doğru. Tekrar patlaman geldi. Gir aslanım benim, gir aslanım benim, gir aslanım benim. Sağ tarafa topa doğru gir.
Gir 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 topa doğru, gir topa doğru, gir topa doğru. Süpersin. Bekliyorsun. Sağ tarafta kal. Sol tarafa geçme. Taşın sol tarafına geçmiyorsun. Bekle. Taşın sol tarafına geçmiyorsun. Bekle. Taşın etrafına, taşın üstünde çık bekle. Taşın üstünde sağ sol yap, taşın üstünde sağ sol yap, taşın üstünde sağ sol yap. Bütün ekip çık taşın etrafına, çık taşın etrafına, bekle patlama, in oradan, in oradan, in oradan, in oradan, in oradan. Şimdi taşa doğru dönüyoruz. Bir taşın etrafına döneceğiz bak şimdi taşın üstüne çık. Taşın üstüne çık, herkes taşın üstüne çıksın. Çık aslanım benim taşın etrafına, çık taşın üstüne, çık taşın üstüne. Üstümüze gelecekler bak, bekle, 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 bekle. Taşın üstüne çık lan, beni dinle. Çık taşın üstüne çık. Çık taşın üstüne, çık taşın üstüne. Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle, bekle. Şimdi taşın etrafına doğru döneceğiz bir şaman. Bekle, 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 bekle. Oğlum şu yarasayı bırakın bak, skill atmayı bırakın. Herkes taşın üstüne çıksın. Yapamıyoruz bak. La oğlum gelin, adamlar zaten farkı açtı. Gelin taşın üstüne, gel taşın üstüne, gel taşın. İn şimdi taştan, in şimdi taştan, in şimdi taştan. Şaman dön şimdi sen bata. Dön şimdi taşın üstüne bata. Yediler. Dön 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 dön. Dön dağınık çapata, dön dağınık çapata, dön dağınık çapata. İşte böyle süpersin. Bekliyorsun aslanım benim. Bekle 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 bekle. Şimdi taşın etrafına tekrar patlama geldi. Gir dağınık tekrardan pata. Gir dağınık tekrardan pata. Gir dağınık tekrardan pata. Gir dağınık tekrardan pata. Tamam şimdi sol tarafa çadıra doğru dön. Dönsene çadır hizasına doğru dön. 20 kere öldüm herhalde anasını götüne sikeyim. Bakın kaç kere ölmüş.
3'ü 20.
Bakmayın skor tabelasına. Bizim kapının etrafına dön pata. Bizim kapının etrafına dön pata. Bizim kapının etrafına dön pata.
Beni yurdu yaşatmak için kardeşim sıkıntı yok, tamam.
Hepsi yenek diye kanka. Bak saldırın savaşı. Bak salma bizim kapının etrafını tekle tekle bizim kapıyı tekle bizim kapıyı.
Aynen.
Tekle bizim kapıyı tekle bizim kapıyı tekle tekle. Dön şimdi taşın önüne pata şamana. Dön taşın önüne pata. Dön taşın önüne pata. Dön dağınık çapata. Dön dağınık çapata. Dön dağınık çapata. Süpersin. Bekle içimize girenleri tekle bak. Şu içimizde zihinsel falan var. Tekle şunları artık. Tekle şunları tekle tekle. Sağ tarafa geç. Geç şamanları sağ tarafa pata. Geç şamanları sağ tarafa dağınık çekil pata. Gir pata gir pata gir pata. İki sayı birden aldım gördün mü? Devam et devam et devam et devam et. Sağ tarafı tekle sağ tarafı tekle sağ tarafı tekle. Tekle sağ tarafı. Tekle sağ tarafa aslanım benim. Tekle sağ tarafa bekliyorsun. Son patlama yapacağız. Bekle patlamanı bekle patlamanı bekle patlamanı. Dön bizim yarısaya dön bizim yarısaya dön bizim yarısaya. Ekip taşın önüne patlıyoruz bir. Taşın önüne patlıyoruz iki. Taşın önüne patlıyoruz üç. Gir aslanım benim. Gir taşın etrafına pata. Gir taşın etrafına pata. Gir taşın etrafına dağınık pata. Gir dağınık bak savaşı döndürdüler. Tekle aslanım benim gördüğünü. Artık kimse ölmüyor. Tekle aslanım benim. Tekle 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 tekle. Tekrardan taşın önüne gir şamanlar. Gir şamanlar gir şamanlar. Kaçırma kaçırma kaçırma. Gir dağınıkça. Gir dağınıkça gir dağınıkça gir dağınıkça gir dağınıkça. Süpersin. Bekliyorsun şimdi tekrardan patlamanı. Tekrar patlama geldi. Bizim yarısı taşın önüne gir. Gir dağınıkça sağ tarafa doğru. Sağ tarafa doğru. Sağ tarafa doğru gir. Gir dağınıkça pata. Gir dağınıkça pata. Gir dağınıkça pata. Tamam süpersin. Tılsımdan sonra benim tılsımla onların yarısına geçme. 1 ve 5 geri dönün. Vandetta geri dön geri dön. Şimdi dön taşı sol tarafına. Dön taşı sol tarafına. Dön taşı sol tarafına şamanlar. Üstüne doğru geç pata. Üstüne doğru geç pata. Geç üstüne pata. Geç çadır etrafına pata. Geç aslanım benim. Geç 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 geç. Üstüne çık çık üstüne çık üstüne. Patlamak serbest. Gir. Gir aslanım benim patlamak serbest. Çık karambolden çık çık çık. Çık karambolden çık. Bak çok sayı verdin. Çık karambolden. Tekrar patlaman geldi. Gir şimdi tekrardan. Gir şimdi tekrardan. Çık. Gir şimdi tekrardan üstüne doğru. Şimdi tekrardan sol tarafa son patlama yapıyoruz. Gir sol tarafa en arkasına doğru. Gir en arkasına doğru. Gir arkasına doğru pata gir.
Bitti.
Lan bir puan
Vay orospu evlatları.
Amına koyayım %98 bitti.
Evet,
3,5 milyon hasar vurmuş.
Kanka ben çok öldüm karambolü vereceğim diye.
Hmm.
11 kere de almışım ama tamam.